Herkese yeniden yeni bir video. Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Piggy oynuyoruz. Chapter kaç?
Bir.
Okey. Hmm. Hayırlı cumartesi. Cumartesi de.
Evet, cuma.
Ya benim bazen konuşamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Işığı ay sandım ya. Gece gece çekiyoruz bunu. Tabii gece yarısı değil. Kardeş burada sesi açabiliriz azıcık.
Kaç yapayım?
üç ya da iki. Ben üçü ayarladım. Tahta. Artık bu sefer benim iş tahta. Bazen yukarıda sarı çıkıyor.
Ben de açayım mı sesimi?
üçü ayarlayabilirsin.
Ayarladım. Aa,
Burada bir şey var mı? Yok. Bir hayatımız sanki bir çizgi film.
Hı. Selam. Ne var?
Aa.
Evet biliyorum.
Gel yeşil burada kesin.
Hayır orada değil.
E buradaymış ya.
Aa ben oraya gelmedim. Kaç kaç kaç. Gel buraya.
Görünmez ol.
Ben çıktım.
Ben görünmez olacağım. Sen öyle kaldıkça bug'a giriyor. Açalım.
Geleyim mi? Lan geliyormuş.
Farkında mı değilsin?
Hı hı.
Sesi duyucu, duyunca mı hemen harekete geçti?
Hı hı.
Şu an sesi
Bir bak, hayır bir bakayım dedim.
şu an sesi duymasaydık sen bulamamıştın. Ay ölmüştü. Ay! Geldik arkadaşlar. Dur, gerçekten de açıldı mı? Bir saniye bir bakacağım. Açılmış açılmış. İşe yarıyor. Ç işe yarıyor. Yani Ç iş.
Aa burada plank var.
Ben alırım.
Gel.
Kafam bir, bir ağrıyor ya.
Ben ne var sence? Uf. Haritada bol şey var.
Ne haritası?
Kırmızıyı gel alsana. Bende İngiliz var.
Bende çöp var. Kırmızı nerede?
Burada yeşil de var.
Yeşil açalım bence. Bazen mavi çıkıyor.
Maviyi açtım ben.
Ee, e, e, e.
Neler çıkmış?
İnşallah ölmeyiz, kaçarız ha.
O kadar eşya var ki kırmızı da var, mermi de var.
Her şey var.
Sarıya şimdi ihtiyacım yok. Kırmızıyı açarsam ihtiyacım var.
Ha. Kırmızıyı aldın mı?
Kırmızı balık gölde.
Kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Yeter yeter. Ben niye boş boşuna kullandım?
Telif. Telif telif yiyor. Burada çekiç varmış.
Evet.
Açtın mı?
Açacağım.
Ben aldım ki. Sağ.
Bırak peşimi. Rica ediyorsan bırak peşimi.
Mor çıktı ya.
Mor işimize yarar.
Silah.
İşte işe yarar.
Burada pil var.
Git koy o zaman.
Alamıyor. Allah.
Piggy mi o yukarıda?
Yok.
Ben mi runluyum? Run.
No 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 no.
Bu arada senin çekici açman gerek. Çekiç.
Geliyor.
Onu ben alacağım. Ha.
Geliyordur, geliyor, geliyor.
Yok. Geldi. Geldi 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 geldi.
Buradan geliyor.
Hmm.
Sen diğer taraftan gitsene.
Bana gelsin. Benim yerden ses geliyor yavaş yavaş. Dur. Ben aldım.
Sana verdim zaten.
Bekle. Saat kaçmış? Bu arada ben uyandığımdan beri saat takmıştım koluma. O hala duruyor.
Dün gece mi sattın?
Bugün gece. Ay bugün gece mi?
<laughs> Bugün gece zaten.
Hayır, bugün taktım. Sabahın erkenlerinden.
Kaçta?
Annem uyandığında takmıştım galiba. Ben videoyu kesiyorum burada canlarım. Geldik arkadaşlar. Oy oy oy.
Bay bay.
Aha.
Orada bir şey çıktı mı?
Ya. <laughs> Kırmızı giyer kartı aldın değil mi?
Aldım aldım. Bu, burada yeşil ciğer var.
Aa!
Burada yeşil ciğer.
Sıkıştım. Heh.
Burada tahta ve yeşil ciğer var.
Tahtaya şimdi ihtiyacımız olur. Tahta nerede bu arada?
Dikkat et. Gel. Aa, orada gördün mü?
Gördüm. Aa, sarı da buradaymış.
Aa!
Hmm.
Havuç çıktı.
Onu Bonnie'ye götüreceğiz. Bu kafayı mı yedi? Geliyor.
Dikkat et, diğer taraftan geliyor.
Sen görünmez mi oldu?
Yo.
Çekiç burada.
Koşun ulan.
Ben yokum bugün. Ben yokum bugün. Bunu bugün beni saymayın.
Ananı.
Orada bu arada, orada yakınlarda.
Allah geliyormuş ya.
Or Hadi. Kadın ke diyeceğim. Ay!
<laughs>
Bunny.
Nasıl da korktu, nasıl da korktu. Gel şunu bir kapıya sıkıştıralım.
Bunny nerede?
Bunny.
Bunny kayıp.
E, burada geliyor, geliyor.
Ben değil, ben değil. Adam ki. Uuu.
Anne.
Kardeş yukarıdan çekici alsana.
Tamam alırız.
Hem tahtayla açtığımız yere git.
Bakalım.
Aç. Hem de bir de bir...
Mor var burada. Evet, çekiç burada.
Anne!
<laughs>
Tam doğdu. Doğdu ya. Tam ben oraya gidecektim.
Aa, bur burada mavi key kart var.
Al al.
Bende çekiç var.
Kaç kaç.
Aa dur. Sen tahtaya koydun mu?
Koydum.
Tamam, ben çekici açmaya gidiyorum. Sen de olsun. Haberin olsun.
Kardeş bir şey söyleyeyim mi?
Sen de olsun, sen de olsun.
Ben burada öldüm. Hadi bay bay.
Neden?
Anneciğim. Allah geliyor.
Hmm.
Mavi key kartı alabildin mi?
Aldım.
Anne ya kaçın anne.
Buraya mı geldin?
Alttan ses geliyor. Ay yukarıdan ses geliyor.
Ay. Kardeş arkandan gel.
Anneciğim.
Sarı bir işimize yarıyor muydu?
Bay bay. Yarıyor. Aa hayır yaramıyor. Ben avucu hileyle aldım.
Ar
Lan yüz kapıyı kapattım.
Çok akıllısın, aferin.
Kapıyı kapatmadım aslında.
Cumbolops diye kapattın.
Cuma burada. Anne geliyor. Abi önüme çık.
Çıkış kapısına gelebilirsin.
Geliyoruz.
Arkada da Piggy'nin gelme sesini duyuyorsunuz. Ha, geldik arkadaşlar.
Kolunu vurayım der. Kafayı, kafamla koluma kolu senin koluna vurayım derken masaya vuruyordum. Kolunu çektin ya masaya vuruyordum.
<laughs> ee, ne?
E buradaymış. Mavi burada. Bak. <laughs>
Hayır. Asker düştü. Asker bir doğdu bir de aş yere düştü Cumburlop.
Aa burada şeyi al, yeşil al.
Ama turun.
Sen olsan bari. <laughs> Hemen geldim.
<laughs>
Geldim bak.
Merhaba Bunny. Merhabalar.
Sen olsan bari. <laughs> Alma. Oğlum alma.
Alma.
Kardeşim. Aa bir şey yokmuş. Biliyordum beylerlici.
<laughs> Ay ölüyordum.
<laughs>
Hemen öldü sandım ya.
Sana ben edit yapacağım. Edit yapacağım.
<laughs> Ne?
Bak bunu göndersene YouTube'a. Edit yapacağım.
Nasıl?
Sen gönder YouTube'a.
Aklım büyük zekanla mı yapacağım? Özü. Hadi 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 hadi.
Sen yapsana her şeyi.
Ne?
Gördün mü beni?
Hayır.
Yukarı bakıyorum. Belki oradasındır. Ay. Soğanlı ekmek.
Yukarıya bak. Yukarı. Oradan değil.
Ben bakmayacağım.
Merhaba. Anneciğim. Anne.
Şu an ben senin.
Ama bu ne ya? Ben ölüyorum peki.
<laughs> Tamam tamam vazgeçtim.
Sen olsan bari.
Ya.
Tam arkanda peki.
Ne ne?
<laughs> Tam arkanda peki. Selam. <laughs>
Hakikaten de arkamdaymış.
Anne.
Çocuk yalan atmıyormuş.
Anam.
Dikkat et.
Anam dedim ya.
Anan.
Ay.
Bollywood for Treasure'da anan trolü.
<laughs> Anam. Geliyor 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 geliyor.
Gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Chapter on birde tek başıma kaç kaçmaya çalıştığım zaman orada benzini al, almaya çalışıyorum ve hemen beni sıkıştırıp öldürüyor.
Beni asker öldürüyor.
Yıkalıyor. Bay bay.
Aa!
<laughs>
Yüzüme kapıyı kapattı.
Aga. Aga. Böyle yapma aga.
Ben bunu boş... Be, be, be. <laughs>
Piggy alsana. Piggy al çabuk.
Hayır. Almayacağım.
Ama bende ne var?
Tamam alacağım.
<laughs>
İngiliz.
Abuduk yabuduk da.
Ha?
<laughs> Sen vurdu mu sanıyorsun?
İçinden geçiyor. Beni uzaktan vurdu. Arkadaşlar yani şey klonumu Piggy Piggy ben, beni öldürdü. Klonumu öldürdü ama beni öldürdü.
İçinden geçti kulunun.
Klonumun içinden geçti, ben öldüm.
Çocuk alıyor.
Yani ben kendim ölmedim. Uzaktan öldürüldüm.
O kasıyor.
Kasmıyor ki bilgis.
Kasiyer, kasiyer.
Bilgisayarlarda hiçbir şey kasmıyor.
Ama.
Ka Tabii T L Launcher dışında.
Ama. Ben kaçtım tek başıma. İyi, daha yeni kaçtım.
Aa, evet gençler, çocuklar, ablalar, teyzeler, amcalar, babalar. <laughs> O kadar çok şey söyledim. Burada videoyu bitirmek istiyorum sizin sizlerle beraber. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açmayanları açanlar.
Açmayanlar versus aç dur aç açmayan açanlar. Açmayanlar.